Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir sevgili hatunlarım ve sevgili beylerim. Çok iyi olmanızı temenni ediyorum canı gönülden. Nasılsınız? Bugün ne yapacağız? Aklımızdaki kişiyi kendimize, hayatımıza nasıl çekeriz? Onunla alakalı güzel bir çalışma yapacağız. Şöyle baştan sona kadar izleyin de artık aşkolarınıza kavuşun. Belki de şöyle söyleyeyim, hiç aklında biri olmayan hayalindeki kişiyi çekmek için de son derece mükemmel bir çalışma. Ben çok yapmıştım. Çok da güzel işe yaradı görmüş olduğunuz gibi. Tavsiye ediyorum. Bu saatten sonra ne söylüyorsam onu harfi harfiyen böyle uygulayın ki siz de artık hayalinizdeki, aklınızdaki, aklınızda olan biri de olabilir. Ya da hiç düşünmediğiniz, hayatınızda hiç kimse yoktur. Birine aşık olmak istiyorsunuzdur. O şekilde de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün şöyle özel bir şey yapacağım. Baştan sona kadar dinleyin bakın. Katıldan bize destek veren herkes için bugün buradaysanız eğer lütfen alta ne istiyorsanız, ne hayal ediyorsanız yazar mısınız? Size özel bu akşam enerji çalışması yapıp enerji göndereceğim. Katıldan bize destek olanlar, katıla tıklayıp soru soranlar, katıldan aşk ritüeli alanlar, katıldan yıldız yükseltme alanlar, lütfen şöyle gördüğünüzde alta yazın. Ben bugün gördüklerimi bugün yapacağım. Görmediklerimi de yazdığınız zaman da yine size özel enerji. Artık programımızın şöyle bir özellik olacak. Katılda olan herkes için özel enerjilerle başlayacağız. Ne istiyorsanız alta yazacaksınız. Tabii Rabbimden hayırlısı. Ben de bu yüksek enerjiyle o isteklerinizin üzerine doğru yöneleceğim. İnşallah sonuç harika olacak. Evet, her telefondan gözükmüyormuş arkadaşlar. Maalesef ki başka bir telefondan, tabletten, bilgisayardan bakın. Ya da <clears throat> join mi yazıyordu? Çok iyi hatırlamıyorum da çoğunda da katıl yazmıyor. Yurt dışından katılan arkadaşlarımız, izleyen arkadaşlarımız olacaklar. Ona bir dikkat edin. Orayı tam olarak hatırlamıyorum arkadaşlar da. Evet, bugün hayalimizdeki insanı ya da aklımızdaki kişiyi diyelim. Aklınızda biri var. Ayrılık yaşamışsınızdır. Önce aratma ritüelini yapın arkadaşlar. Hiç iletişimi olmayanlar. Bakın üstte oynatma listesi var. Engeli kaldırma, aratma ritüeli var. Onu yapın. Arkasından da birazdan vereceğim çalışmayı benimle beraber yapmanızı tavsiye ediyorum. Ya da arıyor ama böyle çok soğuk davranıyorsa yine bu çalışmayı yapabilirsiniz.
Her türlü yapabilirsiniz yani. Muhteşem, muhteşem güzel bir çalışma. Cildimi görüyorsunuz değil mi bu arada? Yani sağlık köşesini de unuttum arkadaşlar. Evde yeni bir tane yöntem buldum. Cildi böyle kaymak gibi yapıyor. Mükemmel mükemmel. Evet arkadaşlarım, canlarım, kuzucuklarım. Ay ben size arkadaşlarım demek istemiyorum. Canım hatunlarım. Beyler siz de yapabilirsiniz. Ah, bir tane beyin de aşk ritüeli yaptığını görsem böyle kendimi yerlere atacağım. Atacağım. Gelsin gelsin derler ama çok da çaba sarf etmezler gidince. Beni bir şaşırtın beyler ya. Beni bir şoklayın ya. Beni bir şoka sokun ya. Ne olur. Allah aşkına beni bir şoka sokun beyler. Evet şimdi sevgili hatunlarım bunu nasıl yapacağız? Tarif ediyorum. Harfiyen uyguluyoruz, tamam mı? Harfiyen. Atlamadan. Şimdi 9, 7, 2, 2. Videosuna tıkladığınız zaman alta koyacağım. Oradan alıp ezberlersiniz. 9, 7, 2, 2. Bunu tek tek arkadaşlar bakın 9, 7, 2, 2. Tamam, rakam bu. Fakat bunu nasıl uygulayacağımızı anlatacağım. Şimdi hayalinizde bir insan var. Çok sessiz ve sakin bir yere geçiyorsunuz. İsterseniz şimdi beni baştan sonra dinleyin. Kesmeyin lütfen. Enerji bu şekilde yükselmez. Baştan sona videoyu nasıl olacağını bir dinleyin. Ondan sonra tekrar girin. Benimle birlikte olan kısmını birlikte yapın. Önerim size bu, tavsiyem bu. Sessiz ve sakin bir yere geçiyorsunuz. Çok sessiz ve sakin bir yere geçiyorsunuz. Ve önce yine söylüyorum, yukarıda enerji yükseltme videosu vardı. Onu benim sesimden benimle birlikte yapıyorsunuz. O videoyu açıyorsunuz. Üst oynatma listesinde enerji yükseltme. Onu yapıyorsunuz. O enerjiyi bir yükseltiyorsunuz. Şöyle bir göklere, havalara bir uçuruyorsunuz. Böyle bir motive oluyorsunuz. Böyle pozitife çeviriyorsunuz. Ondan sonra böyle sessiz, sakin bir yerde. Benim size tavsiyem şöyle. Yatağın içine böyle uzanır şekilde de oturur şekilde de olabilir. Eğer gece yapacaksanız, eğer gün içerisinde olacaksanız böyle yere oturun, böyle sırtınızda şöyle güzelce bir yaslayın. Sakin bir yerde önce hayatımı pozitife çeviriyorum. Hayatımdaki her şey kolaylıkla bana geliyor diyerek başlıyoruz. Arkasından da 3 kez derin nefes. Benimle birlikte alın lütfen. Derin nefes. Burundan ver. Derin nefes, burundan ver. Derin nefes, burundan ver. 3 kez bunu tamamladık. Sonra ellerimizi böyle bir açıyoruz. Enerjiyi böyle açtık böyle. Ve arkasından da böyle hafiften gözlerinizi çok kısmamak kaydıyla şöyle gözlerinizi bir kapatın. Kapattınız. Aklınızdan, aklınızdaki kişiyle yaşadığınız en güzel olayı hayal edin.
Evet. Şöyle bir hayal ettiniz. Evet. Arkasından eğer hiç iletişiminiz yoksa sizi aradığını, telefonun çaldığını ve telefonu açtığınızı hayal edin. Evet. Size hiç mesaj atmıyor. Yine engel olanlar ya da engeliniz yok, mesaj atmıyor. Sürekli onunla mesajlaştı. Elinizde telefon, gözünüz kapalı, sizin açmıyorsunuz. Sürekli mesajlaştığınızı hayal edin. Evet. Sonra onun size seni çok özledim, görmek istiyorum dediğini şöyle bir gözünüz yine kapalı açmayın, hayal edin. Seni çok özledim aşkım, seni görmek istiyorum. Buluşalım mı dediği o kendi sesiyle işte imgeleyin, imgeleyin, imgeleyin. Hayalinizi güçlü tutun, hayalinizi güçlü tutun. Kulağınızda şu an onun sesi, gözünüz kapalı ve onu hayal ediyorsunuz. O muhteşemliği yaşarken. Evet, harikasınız. Evet, şimdi de benimle birlikte, benim sesimle 9, 7, 2, 2. Aklınızdaki kişinin adı ne ise, aklımdaki kişiyi hayatıma çekiyorum. 9, 7, 2, 2. Aklımdaki kişiyi hayatıma çekiyorum. 9, 7, 2, 2. Aklımdaki kişiyi hayatıma çekiyorum. 9, 7, 2, 2. Aklımdaki kişiyi hayatıma çekiyorum. Yani siz bunu 10 kez tekrarlayacaksınız arkadaşlar. Kendi kulağınızla duyacağınız şekilde. Bunu 10 kez tekrar ettiniz. 9, 7, 2, 2 hayatımdaki kişiyi hayatıma çekiyorum dediniz. Bitti. Sonra yine derin bir nefes. Çünkü buraya mutluluk salgılıyoruz ve bilinçaltını söylediklerimizi mutluluk salgılıyoruz. Burayı boşaltıyoruz ve oraya kodluyoruz. Çok güzel ve çok özel bir çalışma. Derin nefes al benimle birlikte. Derin nefes ver. Nefeslerin benim için ne kadar önemli olduğunu. Evet, ara ver. Düşün. Derin nefes ver. Ara ver. Derin nefes Ver. Evet. Sevgiyle kabul ediyorum. Oldu. Oldu. Şimdi buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sakın kaytarmıyorsunuz sevgili hatunlarım. Hedefimiz sizsiniz. Hiçbir yere kaçamazsınız. Beyler diyoruz ve sakın kaytarmıyoruz. Bakın alt alta burayı çok iyi dinlemenizi rica ediyorum. Yan yana bakın üşeniyorsunuz. Yan yana, yan yana, yan yana, yan yana bir kere yapıp paylaşıyorsunuz. Enerjiyi sıkıştırıyorsunuz. Burada lütfen beni yaptıklarım benimle birlikte yaparsanız başarı elde edeceğiz. Bakın teşekkürler yazacaksınız alta. O kadar iddia ediyorum. Enerjiyi kullananlar ve söylediklerimi iyi yapanlar. Sevgiyle kabul ediyorum. Oldu, oldu, oldu. Paylaş bir daha. Sevgiyle kabul ediyorum. Oldu, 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 oldu. Paylaş. 10 kez alt alta, 10 kez alt alta. Sakın toplu bir şekilde, yani bakın orada yaptığınız aslında çok yanlış. Yazıyorsunuz, yazıyorsunuz birden acele, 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 acele. Enerji orada bir sıkışma sağlıyor zaten. Yapayım derken sonucu daha da kötüye götürüyorsunuz. Şöyle mesajın altına yazarken derin bir nefesle yine sevgiyle kabul ediyorum. Oldu, oldu, oldu. 3 kez yazdığınızda enerji gitti. Tekrar yine alta, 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 alta enerjiyi yaya, yaya. Benim size tavsiyem, bunu ne kadar süre yapacağız Ceyda'm dediğinizde 21 gün boyunca bunu istediğiniz saat, istediğiniz dakika yapabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Bir sabah çok erken uyananlar varsa çok güzel olur, yapsınlar. Bir de akşam yatarken, ama ben öğlen arası, öğlen de yapmak istiyorum diyenler de yine yapabilirler. Çok başarı elde edeceksiniz. Bu konuda çok iddia ediyorum. Bakın şu an benim milyonlarca karşımda insan var. Aşk hayatlarınızı bilmiyorum arkadaşlar. Burada genel aslında seanslarda tanısam sorun ne, neden? Burada bir genel var. Çok derin detaylı tartışmalı ayrılıklar olmuş var, küslükler var, kırgınlıklar var. Şu an sizi tanımıyorum. Tanıyor olsa ona göre daha derin bir çalışmayla gidebiliriz. Burada genel var. Tanımadığım için bilemiyorum. İnşallah yararı olur diye düşünüyorum hepinize. Enerjilerinizi çok iyi kullanın. Üst oynatma listesi var. Oradan da her gün 2 tane, 3 tane aşk ritüellerini bakarak esma çalışmalarıyla da güçlendirin. Birçok video var orada. Lütfen atlamadan yapmanızı tavsiye ediyorum. Aşk beni çok güzelleştirmiş değil mi? Değişmişim. Teşekkür ediyorum. Size de işte sizler de en güzel aşkı hak ediyorsunuz. O yüzden lütfen kendimize değer vermeyi öğreneceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere en güzeline Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Çok seviyorum sizi. İnşallah hayalleriniz gerçeğe dönüşür.